Merhaba arkadaşlar, yarın videoları çekmeye başlıyoruz. O yüzden bu videoyu çekiyorum sizler için. Ee, isteklerinizi almak istiyorum aslında. Benim bir listem var, oluştu. Bir yıllık planlamayı tamamladık. E, futbolda ayak hareketleri hızlandırma üzerine yoğunlaşacağım bu sene ve mevki istekleri geliyor. Onlara devam edeceğiz. Ama onun dışında e, bir de tabii ki bir sürprizim de olacak sizler için. Kanalda bir misafirim olacak benimle birlikte pazar günleri. E, yine Kübra ile Futbol özelinde konuşmalar yapacağız. Yine sizden gelen isteklerle bağlantılı olarak tabii ki. Bunun dışında buraya yorum olarak bu videoyu şu anda yazıyorsunuz ama ilk defa kullanıyorum. Nasıl olacak bilemiyorum arkadaşlar. Yorum kısmına da belirtirseniz video yayınlandıktan sonra ben onları da listeye eklerim. Daha sonra çalışırız kardeşimle birlikte. Üzerine montajları ona göre yaparız. Ölü yaprak vuruşunu hep istiyorsunuz arkadaşlar ama futbol dediğiniz olguda ölü yaprak vuruşu birkaç yıl sonra geçip gidecek. Ben size bu kanalda futbolun özünü öğretmeyi hedefliyorum. Ölü yaprak vuruşunu öğrendiğiniz için aslında gereken tek şey arkadaşlar tekniği bilmeniz. Bütün bunlar da o bahsettiğim temel tekniklerin içinde var aslında. Bir istek de tabii ki kalecilerden geliyor değil mi? Kaleciler. Kaleci konusunda tabii ki tecrübem benim yok arkadaşlar. Elbette var, biliyorum. Santrafor oynuyordum. Hani kaleciler nasıl avlanırlar bunu çok iyi biliyorum. Ancak temel seviyede belki yardımcı olabilirim. Belki bir kaleciyi kanala misafir alıp size kaleciliğin temellerinden bahsedebilirim. Bu da aklımda hep var zaten ama yine bir değerlendireyim bunu. Ne? Sağ açık nasıl olmalı? Zayıflar için beslenme programı. Evet arkadaşlar, bir de beslenme için bir uzman tanıdığım var. Onu da kanalda e, ara ara davet edebilirim sizler için. Paylaşırım onu da. Evet, bilek hareketleri ve top tekniği üzerine zaten videolar gelecek. Sağ açık defans videosu. Kaleci antrenmanı çeker misin? Çalın. Yorumları nasıldan kayarak mı derler? Ama ben çok ağırım. Arkadaşlar kilo olgusu çok önemli. Futbolcuysanız zaten hep bahsettiğim gibi fit olmanız gerekiyor. Bu da aslında çok basit bir denklemi var bunun. Harcadığınız enerji kadar kaloriyi fazla almamalısınız. Yani harcadığınız enerjiyle aldığınız kalorinin orantılı olması gerekiyor. Kesinlikle fast food'dan uzak durun ve bol bol hareket yapın. Bölgesel hareketler. Eğer göbek bölgenizde kilo varsa bunu da özel çalışmalarla eritebiliyorsunuz.
Ee, seçmelerde ölü yaprak vuruşu yaptın ve gol oldu diye takıma girmen mümkün olmayabilir. Bu böyle bir şey değil çünkü arkadaşlar. Özellikle seçme konusunda seçme videosunu dikkate alarak e, katılırsanız seçmelere başarılı olacağınıza inanıyorum. Seçmelerde çünkü bakılan şey sizin orada yaptığınız harika çalım değil arkadaşlar. Bir futbol antrenörü olarak bunu size söylüyorum. Puanı ben buna göre vermiyorum. Videolar haftaya Perşembe inşallah başlayacak arkadaşlar. Evet, şimdi bu e, kısa bir video oluyor biliyorum arkadaşlar. Sadece isteklerinizi alabilmek adına böyle bir video gerçekleştirdim. O yüzden e, tekrardan görüşmek üzere diyorum sizlere. Bay bay.